Koçarlı Belediyesi'nin hizmetlerinden memnun musunuz?
Biz memnunuz yani. Gereken istediklerimiz her şey oluyor.
Vallahi yaptığı hizmetle gözüküyor ya, gözümüzün önünde ya. Şimdi en son hastane şeyleri verilmiş. Onlar yapılacak.
Ben ben değilim.
Neden değilsiniz?
E yani bir şey yapmadı hiç.
Bıyıklımız bir şey yok şimdi daha. Ama e, ilçemize gözle görülür, eller tutulur, hizmetler var.
Doğalgaz yapıldı, hükümet biraz yapıldı. Daha da yapıyor. Nedim Kaplan yapar. Yapacağım dedim yapar.
Koçarlı, Koçarlı'ya yaptı. Burayı bir şey yapmadı.
Yağmur yağıyor, sel götürüyor. Kahvenin içine bile su doldu. Hiçbir yardımcı olmadı. Bir geçmiş olsun demediler bana.
Memnunuz kızım. Yapıyorlar, yap, gerekeni yapıyorlar, yapılıyor.
Ben memnunum. Her şeyi yapıyordu ondan. Doğalgaz bile getirdi.
Koçarlı daha önce köy gibiydi. Köy gibiydi. E şimdi Koçarlı, Koçarlı oldu, ilçe oldu.
E, tabii önce öncelikle ilçe, başka yerlere gittiğimiz zaman gıpteyle bakıyorduk. Şimdi hep öbür ilçeler bizim ilçemize geldiği zaman gıpteyle bakıyor.
Bir çivi çakmadı. Herkes avlusunu kendisi temizledi. Bir sel felaketi yaşadık. Halen da çamurun içinde geziyor millet.
Bak şimdi. Doğru doğru. Koçarlı Koçarlı oldu şu anda. Bunu kimsen namkör olamaz.
Değilim ben.
Koçarlı'ya geldi mi hizmet?
Geldi.
Buraya gelmedi.
Buraya gelmedi.
On numara memnunum. Nedim Kaplan gelmezden önce Koçarlı köydü. Tuvalet bilen yoktu. Lağım çukurların içinde boğuluyordu. Altyapı, üst yapı, beton hepsi yapıldı.